İnsanlık tarihinin ilk yerleşim yerlerinden biri olan ve tarih akışı içinde birçok medeniyetin izlerini bağrında taşıyan Konya'dayız bu hafta. Heyecan şehrin en köklü üniversitesinde gittikçe yükseliyor. Selçuk Üniversitesi'ndeki bu heyecanın tek sebebi KRİPTEKS.
Feyza'dan önce gitmeliyim.
Ömer neredesin? Neye bindi acaba?
Feyza kesin gitti ya. Kesin gitti.
Ömer nerede acaba? Neye bindi? Gerçekten çok merak ediyorum.